Merhaba. Bugün Oscar Wilde'dan bir şiir okuyacağız. Tuncelkurtiz babamın muhteşem bir şekilde icra ettiği bir şiir. Onu da, Tuncel babamı da sevgi, saygı ve rahmetle anıyorum. Şiir Oscar Wilde'a ait. Oysa herkes öldürür sevdiğini. Evet, böyle başlıyor. Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışı ile yapar bunu, kimi dal kavukça sözler ile. Korkaklar öpücük ile öldürür. Yürekliler kılıç darbeleriyle. Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimi yaşlıyken. Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan. Çünkü herkes öldürür sevdiğini. Ama herkes öldürdü diye ölmez. Muhteşem bir şiir. Oscar Wilde. Görüşürüz.